Herkese merhaba, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pazar gününe yakışır harika bir balık tarifim var. Fırında yapıyorum ve buğulama tadında muhteşem oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Dilerseniz yapımına geçelim. Bizim buraya çok fazla taze gelmiyor. Buzlandırılmış bir şekilde geliyor. O yüzden de böyle biraz kılçığını falan çıkartırken biraz ezilme yapabiliyor. Tam kulak hizasında kafasını kopartıyorum. Sonrasında da tam orta kısmından kuyruğuna doğru açıyorum. İçini boşalttıktan sonra da çok rahat bir şekilde de kılçığını tutup çıkartıyorum. Burada yaparken tekrardan anlatayım. Tam kulak hizasında kafasını kopartıyorum. Sonrasında da baş parmağımla böyle tam kuyruğuna doğru açıyorum. Bir yandan da içini de boşaltmış oluyorum. İçini boşalttıktan sonra böyle baktığınız zaman zaten kılçığı çok rahat bir şekilde görünüyor. Bir de şöyle yakından göstereyim. Tam kulağının hizasından kafasını kopartıyorum. Baş parmağımla böyle kuyruğuna doğru da açıyorum. Bir yandan da içini de boşaltmış oluyorum. Kuyruğuna kadar açtığınız için de kılçığını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Böyle tuttuğunuz zaman da çok rahat bir şekilde çıkıyor. Tamamını temizledim. Derin bir kase içerisine aldım. Üzerine su ekliyorum. Böyle çok nazik bir şekilde de yıkıyorum. Yaklaşık 7-8 kere yıkadım diyebilirim. İsteğe bağlı birer birer de yıkayabilirsiniz. Balıklarımı yıkadıktan sonra da süzgeç aldım. Suyunu iyice süzdürelim. Sonrasında da bir tepsiye yaklaşık bir su bardağı kadar mısır unu ekledim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. İyice karıştıralım. Bu arada ben hamsiyi 1,5 kilo kadar almıştım ama buzluydu. Buzu çizildi. Daha sonrasında kafasını kopartayım, içini temizleyeyim falan derken de 750 grama kadar da düştü. Mısır ununu iyice karıştırdıktan sonra süzdürmüş olduğum balıkları üzerine aldım ve ezdirmeden böyle nazik bir şekilde karıştırdım. Her tarafını mısır ununa bulamış oldum. İsteğe bağlı birer birer de bulayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra birer birer alalım. Bu şekilde de saralım. İsteğe bağlı balıkların iki tanesini alıp iç kısmını birbirine yapıştırıp ikili de kızartabilirsiniz. Biraz önce göstermiş olduğum balık da farklı bir cinsti ama böyle içerisine karışmıştı. Hangi balık olduğunu bilmiyorum. Böyle kılçığı içine gömülüydü, çıkartmak mümkün değildi. Onların da kafasını koparttım, içini temizledim, yıkadıktan sonra mısır ununa buladım. Onları da kenarda o şekilde pişirdim. Balıkların tamamı bitene kadar bu işlemi yapalım, saralım.
Ben dikdörtgen borcamımı kullandım. Alt tabanını yağlamadım. Sardıktan sonra da böyle sıra sıra dizdim. Bu arada benim en sevdiğim balık hamsi. Benim bulunduğum yere en yakın 30 kilometre uzaklıkta bir pazar kuruluyor. Haftada bir sefer. Oraya gidebilirsek, erken gidersek özellikle balık alabiliyoruz. Balığımızı yaparken hangi işlemlerden geçtik? Öncelikle temizledik, sonra yıkadık, sonra mısır ununa buladık. Sonrasında da sarma işlemini yaptık. Hamsi biraz böyle küçük olduğu için, böyle cansız olduğu için bu sarma işlemiyle böyle daha böyle etli etli yemiş oluyorsunuz. Kızarsa da böyle lezzeti buğulama tadında oluyor. Gördüğünüz gibi tepsinin tamamını doldurdum. Söylemiş olduğum balıkları da kenarına ekledim. Güzel bir şekilde kızarabilmesi için de yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tane de limonun suyunu ekledim. İyice karıştırdım. Yumurta fırçasıyla üzerine eşit bir şekilde sürelim. Önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Ben 30 dakika pişirdim. Daha böyle kızarmış seviyorsanız 35 dakika 40 dakika kadar da pişirebilirsiniz. Tamamıyla damak tadınıza bağlı. Yanına pirinç pilavı pişirebilirsiniz. Yeşil salata yapabilirsiniz. Gerçekten çok da yakışıyor. Hazırlamış olduğum yağı üzerine sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Ortalama 30 dakika pişiriyorum. Sizler daha kızarmış bir şekilde seviyorsanız 35 dakika 40 dakika kadar da pişirebilirsiniz ama mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından çıkardıktan sonra da hiç soğutmadan sıcak sıcak servis yapın. Ben yanına güzel bir salata yaptım. Gerçekten böyle buğulama lezzetinde muhteşem olmuştu. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.